Son yıllarda Mavi Vatan'a güçlü oyuncular kazandıran Türkiye, bu platformlarda kullanılacak sistemleri de yerlileştiriyor. Kilometrelerce öteden hedefleri tespit edebilen Fersah da bunlardan biri. Eğer kendi kıyılarınızda ya da hedef bölgelerinizdeki mavi derinliklerde operasyonlarınızı sıkıntısız bir şekilde yapmak istiyorsanız sadece su üstünde sergileyeceğiniz kabiliyetler yetmez. Bu nedenle suyun altında da düşman unsurlarınızı caydıracak bir gücünüzün olması gerekir. Denizaltı savunma harbi tam da bu noktada öne çıkıyor. Türkiye sadece Mavi Vatan'a çok önemli değerler katacak platformlar üretmekle kalmıyor, bu gemilerin altyapı sistemleri içinde ortaya ciddi bir irade koyuyor. Sahip olduğu yeni nesil elektronik sistemler ve algoritmaları ile korvet ve fırkateynlerimizin sualtı tehditlerine karşı caydırıcılığını arttıracak olan Fersah'ı bir sistemler bütünü olarak tanımlamak mümkün. Bu sonar sayesinde aktif modda denizaltı ve mayın benzeri objeler gibi sualtı tehditlerini, pasif modda ise denizaltı, su üstü gemisi ve torpido gibi sualtı tehditlerini tespit, analiz ve takip etme imkanımız oluyor. ASELSAN'ın ana yüklenicinde devam eden projede Armelsan önemli görevler üstleniyor. Biz de sistemin detaylarını ve bugün gelinen noktayı öğrenebilmek için Armelsan Genel Müdür Yardımcısı Erkan Helvacılar ile bir araya geliyoruz. Aslında sualtı harbine yönelik sistemler genellikle çok karmaşık oluyor. Helvacılar ile buluştuğumuzda arkamızda duran güç yükseltme birimi, operatör konsolu ve diğer unsurlar göze ilginç geliyor. Helvacılar bir yandan sistem unsurlarını tanıtıyor, bir yandan da projeye dair bazı detaylar anlatıyor. iki bin on sekiz yılında Aselsan yükleniciliğinde başlayan yeni nesil Karina'ya monteli sonarın denizaltı savunma harbinde çok önemli olduğunun altını çiziyor. Bu sistemlerde en temel gereksinimlerden birinin yüksek verimlilik olduğunu kaydeden helvacılara göre Fersah'ın alt bileşenlerinde yüzde doksan sekiz gibi son derece başarılı bir verimlilik oranı var. Yüksek verimliliğin neden önemli olduğunu sorduğumuzda ise verim yüksekse ısı atımınız düşük olur. Dolayısıyla bu sistemi soğutmak için daha az boyuta sahip soğutma sistemleri kullanırsınız ve dolayısıyla daha az enerji harcarsınız. Bu da eskiden yüzde altmış verimlilikte çalışan sistemlere karşı üstünlük sağlar yanıtını alıyoruz. Merak ettiğimiz bir diğer konu ise Fersah'ın hangi gemilerde kullanılacağı oluyor. Temmuz ayında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yetkililerinin katılımıyla fabrika kabul testleri gerçekleşen sistemin önümüzdeki yıl içinde gemilere montajları tamamlanacak. Fersah'ın Barbaros ve İ sınıfı fırkateynlerde kullanılacağını anlatan Erkan Helvacılar, söz konusu sistemi Milgem'in altıncı ve sekizinci gemilerinde de kullanmayı planlıyoruz. Haberin sonuna doğru Fersah'la ilgili teknik bazı detaylara da değinme niyetindeyiz. Genel Müdür Yardımcısı Helvacılar, güç yükseltme biriminin yetmiş iki kilovata kadar güç ürettiğini söylüyor. Tabi konuya yabancı olanlar için bu rakam pek bir şey ifade etmiyor. Ama helvacılar hatırı sayılır bir güçten bahsettiğimizin bilinmesini isterim diyerek ortaya konan performansın önemine işaret ediyor.
Fersah uygun bir ortamda kilometrelerce öteden hedeflerini tespit edebiliyor. Yerlilik oranı ise yüzde doksan beş seviyesinde. Ancak hem Aselsan hem de Armelsan tarafı bu oranı yüzde yüze tamamlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Erkan Helvacılar ile sohbetimizde bu tür sistemlerin doğrudan ihracatının pek de mümkün olmadığını öğreniyoruz. Ancak Türkiye'nin hem askeri hem de sivil tersanelerinden Malezya ve Endonezya gibi ülkelere ihracat yaptığı biliniyor. Helvacılar da buna işaret ediyor ve gelecek dönemde belki de bu şekilde Fersah'ın başka ülkelere satılabilmesinin mümkün olacağının altını çiziyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.